Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Macaristan pist tanıtım rehberi ile karşınızdayım. Videomuza başlayalım. İlk viraja doğru geliyoruz. İlk virajdaki fren noktamız tam olarak 100 metre tabelası oluyor arkadaşlar. 100 metrede burada frenliyoruz. Birinci vitese kadar düşüyoruz. Viraj içerisinde quick shift ile beraber 2'ye atıp ikinci vitese de ilk virajdan çıkmış oluyoruz tam gaz bir şekilde. Dördüncü vites, buradaki ikinci virajdaki fren noktamız ise sağ taraftaki körbün başlangıcı oluyor. Sağ körp başlangıcına frenleyip motor frenini de kullanarak birinci vitese kadar düşüyoruz. Ardından hemen hızlı bir şekilde ikiye atıp gaz açmadan sadece normal bir şekilde arabayı akıtaraktan viraja giriyoruz. Viraj ortasında çıkışa doğru yarım gaz açıp çıkışında ise tam gaz bir şekilde çıkıyoruz. 3, burası tam gaz bir şekilde alınıyor. Üçüncü viraj tam gaz döneceğiz. Dördüncü vites, beşinci vites. Dördüncü virajda ise tekrar yine kör başlangıcında frenliyoruz. 3'e kadar düşüyoruz. Arabayı, yani buradaki pist limiti buradaki kukaya kadar alabilirsiniz. Yani bu şekilde iki tekerlek kör üzerindeyken de dönebiliyorsunuz ve herhangi bir şekilde track limit almıyorsunuz. Burada tam gaz bir şekilde çıkıyoruz. Bu virajın içerisinde. Şöyle dışarıdan bir daha göstereyim. 3'e kadar düşüyorum. Aniden gaz açıyorum. Çünkü buradaki kamberini de kullanaraktan rahat bir şekilde gaz açabiliyorum. 3, 4. vites. Buradaki fren noktamız ise sağ taraftaki bu kırmızı taralı alanın bittiği kısım oluyor arkadaşlar. Buradaki sağ taralı alan bittiği zaman frenliyoruz. 2'ye kadar düşüyoruz. İkinci virajda da hemen hemen bahsettiğim gibi ortasında gaz açıp çıkabiliyoruz burada. Üçüncü vites, dördüncü vites, sol körp başlangıcı gibi düşünebilirsiniz. Yani orada körp başlangıcı ile biraz başlangıcı biraz geçince gibi. 2'ye kadar düşüyoruz. Buradaki bu tümsekler McLaren için bayağı büyük bir tehdit arkadaşlar. Yani burayı biraz düzgün almanız gerekiyor, öyle söyleyeyim. Eğer tabanı buraya çarptırırsanız olduğu gibi hem kat alırsınız hem de araba olduğu gibi dümdüz gidip bariyerlere kadar gidebilir. Aklınızda olsun. Bu an çünkü bu tümseyin aynısı diğer virajda da var, diğer S'te de var. İkinci viteste kalıyorsunuz. Ama bu şekilde olduğu gibi yani tekerleği de yedirsiniz. Tekerlek tarafında yedirseniz sıkıntı yok. Ama bu araba dediğim gibi olduğu gibi ortadan uçursanız bayağı bir zıplayıp buraya <laughs> kadar gidiyor. Kendim başıma geldi. Öyle söyleyeyim size.
2'ye kadar düştük. Sağa aldık. Sola aldık. Çıkışta 3'e attım. Erken 3 atıyorum burada. Buradaki fren noktası ise hemen şöyle göstereyim tekrardan. Benim fren referansım buradaki direk oluyor açıkçası. Öyle söyleyeyim. Bu direğin yanındayken frenleyip 2'ye düşüyorum. Arabayı bu dördüncü virajda olduğu gibi buradaki beyaz körbü kullanabiliyorsunuz. Beyaz körbü kullanıyorum. Yarım gaz bir şekilde böyle körbe girip çıkıp sonra tam gaz yapıyorum. Bu körbe gelmeden de ufak bir frenle 2'ye kadar 2'de kalıyorum tekrar. Bu şekilde çıkıyorum. Bu kombinasyonu tekrar göstereyim. Şuradan itibaren. Bu şekilde gidiyoruz. Üçüncü vites. Arabayı ben burada biraz dışarıya açıyorum. 3, 4 tam gaz bir şekilde. Körp başlangıcında 3'e düşüyoruz. İçeriye doğru açıyoruz. Virajın ortasındayken gazı açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Viraj girişini açarsanız önden kaymayla beraber dümdüz pist dışına doğru çıkarsınız. Virajın ortasındayken tam gaz açabilirsiniz. Burada açtık. Burada yani tekerleğiniz böyle körbe değdiği sürece, tekerlek körbe değdiği sürece bir sorun yok. Herhangi bir track limit almıyorsunuz. Ama bu iki tekerlek yeşile çıkarsa orada o zaman invalid geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü vites. Fren noktamız yine tekrar körp başlangıcı. 2'ye kadar düşüyordum. Sağ tarafa aldım. Burası tamamıyla benim hatam. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Burada arabayı biraz erken gaz açtığım için kontraya kaldım burada. Yaklaşık bir 0,1-0,2 saniyem gitti. Buradaki fren noktamız Barcelona'da olduğu gibi gölgeden oluyor. Gölge referansını alıyorsunuz. Eğer hava kapalıysa zaten tabelayı biraz geçince, öyle söyleyeyim size. Buradaki tabelanın altında frenliyorsunuz. İkinci virajda olduğu gibi tekrar burada motor freni kullanıyorum. Önce bir, sonra ikiye atıyorum. Olabildiğince sol tarafta kalıp sol taraftaki körbe değmiyorum. Ama olabildiğince bu tarafta kalmanız gerekiyor. İkinci vites, üçüncü vites. Buraya ben kaçırdım bir saniye. 2, 3. Yerdeki beyaz çizgi. Öyle söyleyeyim size. Son virajda da yerdeki beyaz çizgide. Şuradaki beyaz çizgide. Frenleyip 1, 2. Olabildiğince iç tarafta kalıyorum. Erken 3 ve bu şekilde turu tamamlamış oluyorum. Ben bu turda 43.7 atmıştım. 43.774 olması lazım sanırım. Şöyle bir daha bakalım. Gelirse eğer.
Evet, 43.762 atmışım. Yani dediğim gibi oradaki bir iki ufak hata ya da yapmadım varsayarsak 43.5 çok rahat bir şekilde atılabiliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki pist rehberimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.